Alıp gidiyor birini, alıp gidiyor, alana girecek. Alana girecek, sokmayın onları alana.
Aynen aynen.
Buggy'yi çekti. Lan lan yanım yanım yanım.
Sol var sol.
Girdiler.
Yanımda var. Oy, bir takım da buradan geliyor.
Oyna oyna oyna, solu vursun.
Kalkanda kalkanda bak şurada.
Marked a location.
Bana bak bana.
Galiba o kalkanda.
Alo alo.
Net çekti.
Ali abi bekle.
Atar.
Bak yok sakin.
Buraya bak buraya.
Nak biri.
Helalsin.
Şunu soktum.
Önümde taştaydı herhalde.
Koy. Onun kalkandan akladım işte onu sana sıkanı.
Tamam, kır kır kır. Kalkanı kır. Ananı satayım, birisi bir şey attı bana.
Baydım.
Sağdan geliyor. Kalkan koysaydın. Kalkan koysana.
Canaz.
Yok, kalkan koy o tarafa doğru. Tamam.
Koydu.
Bomba atacak, bomba atacak o.
Kitleyim ben.
Tamam, atsın atsın, geri çık. Hemen geri çık. Bas geri çık.
Attı.
Bas geri çık.
Flash.
Atamadı salak. Helal oğlum.
Sağa var, dikkat edin.
Net çektim. Uçuracağım bunu.
Sağı darlayacağım. Helal siz oyna.
Helal, çok iyisin. Oyna şunu alalım. Sol oynamamız lazım. Sağ sıkıyor.
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
760 var mı? Kalkan alacağım bundan.
Al al, ne alıyorsun al.
Ya git Totaş.
Arabayla biri daha girdi oraya. Biri kaldı orada.
Ali abi alan geldi.
Ya beni bir
Koş koş.
Alan geldi, alan.
sal, beni bir sal, beni.
Kalkanım yok, kalkanım yok. Alana gir.
HS'ydi o.
Kitleyim.
Hay Allah'ım, herkes bize düşüyor.
Bir tane de benden yedi.
Peki neden herkes bize döşeniyor? Pik atmayacağım, teke giderim, kask güç kurtarmaz.
Ay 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 ay. Aa, kaskım yok. Nasıl pik atayım?
Ali abi şurada drop var
Bana kill
Marked a
ama.
geldi.
location.
Drop'un içinden geçecek işlerdir.
Alabilir miyim? Aa orada.
Aa! Sol sol sol. Kırmızı. Sağ var, sağ var, sağ var.
Düştü o, düştü düştü.
Çok iyi. Sağdan yeme, dikkat et.
Kalkan atıyorum. Şey, kalkan diyorum, smoke attım.
Hayır, dikkat çekici bir şey de giymiyorum.
Oy!
Kanka yapmasaydın iyiydi onu.
Ali abi.
Kit bastım. Kit bastım, kit bastım, kit bastım.
Eğim koymuştum da M24'ü var.
Smoke atsanız da sağa doğru smoke atsana. Şey, sola doğru smoke at.
Watch out! Watch out!
Solumuza doğru smoke at. Her yeri smoke'la orayı. Oraya geçmemiz lazım.
Sol mu sağ mı?
Sol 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 sol.
Şu öne de bir tane atayım.
Araç geliyor.
Ay yine götten yedim. Bana kit atsana.
Deme oğlum onu, deme deme. Atlıyorum.
Atıyorlar ama habire arkamdan vuruyorlar kanka.
Bir de arkamdan ben de vurdum.
Ali abi geçelim mi sola?
Geç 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 geç.
Sol smoklu.
Koş.
Kit basıp geçiyorum.
Ha, Taygar'a vuruyorlar.
Açılmıyor işte böyle. Evet evet evet.
Vur vur vur, arkala arkala vur.
Az daha vurun o Taygar'a.
Kaykaya dayayın.
<laughs> Drop var, drop.
Ha,
Şurada şurada.
Lan solda
Watch out!
Burada da var.
Lan bırak bunu.
Ata önünde de var. Önündeki kutularda da var solundaki.
Ali abi drop'u al, drop'u al. Drop'u al abi.
Şuraya girdi.
Aldım aldım aldım. Geri kalanını sen al. Oraya girene bomba atıyorum.
Aldım onu.
Ben de attım bir tane.
Uçurdum nenesini onu.
Nerede?
O da bana attı.
Ne? O niye uçmadı kanka?
Kalkan arkası.
O alan geldi Ali abi. Alana girmemiz lazım.
Gireriz gireriz gireriz.
Bekle, oynama.
Sağa gel sağa. Uçtu uçtu uçtu.
Çok iyisin.
Oy.
Oyna oyna. İki kalkan var.
Çok iyisin.
Kalkan çek.
Gir alana gir.
Çektim çektim. Tamam 3 kat var. Alabilirsin onu. Oyna abi oyna oyna.
Bir baksana.
Oyna.
Bas gidek abi bas.
Alacağız o beni.
Smoke'la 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 sağa smoke'la.
Gir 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 gir. Aşağı.
Sağ ön taş.
Smoke yok, kalmadı bende.
Smoke'um yok. Smoke'um yok. Az önce attım.
Tamam atıyorum atıyorum.
Bir tane iki tane var. Tamam.
Koru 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 koru. Alana giriyoruz.
Alanım bak. Bakıyorum şu an. Pik atmıyorlar. Oynayacağız o tepeye.
Maskarayı kim koydu lan oraya? Ha ben koydum.
Bak bana. Çık. Pikle bana.
Smoke attım. Pikle ona, piklesin ona. Pikle sağ buna. Buna pikle. Koş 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 koş.
Piklemiyor. <laughs>
Orada yukarıda çok pis bakıyorlar.
Göremiyorum.
Bir nak. Oyna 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 oyna.
Patla.
Oyna oyna oyna.
Patla.
Oy headshot'ı var.
İçine soktum onu.
Headshot'ı var. Oyna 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 oyna.
Oyna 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 oyna.
Ben de aldım bir.
Bomba atıyorum. Tam içine girme.
Mole attım. Mole attım. Girme.
Önünde. Siyokok'un önünde.
Ya yat aşağı.
Helalsin. Yat aşağı. Kim? Nerede?
111.
Tamam.
Abi şurada şurada.
Bırak onu, bırak onu bana.
Zıplıyor zıplıyor. Hak
Bırak onu.
Zıplıyor.
etti bu, hak etti.
Hak etti o, hak etti. Kardeşim.
Zıplıyor.
Lan ne vuruyorsun, ne vuruyorsun, ne vuruyorsun?
Ne?
Lan neden vurdun?
<laughs> Oğlum, efsane maçtı ya.
Allah belamı versin, size ekran atmam lazım şu an. Ekran atmam lazım size. Kanka atacağım bu kaydı. Öylesine ateş ettim.
Abi kaç kill ya?
Zıplaya zıplaya ateş ederek geliyordu.
15 kilim var, 15.